Sevgili seyirciler, ilk konuğumuzu davet ediyorum. Muhammed Çağrı Ava bizimle beraber olacak. Kendisi yüzde elli otizmli. E, pırıl pırıl bir delikanlı ama bugün burada niye var? Çünkü annesi ve altı ve yedi yaşındaki iki kız, e, pardon iki kardeşi kayıp olduğu için burada olacak. E, önce annesini arayacağız, kardeşlerini arayacağız. Sonra da onu buralara getiren süreci öğreneceğiz. Buyursunlar.
Merhabalar. Ay ben çok heyecanlıyım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Ay böyle vallahi heyecanlı.
Nasıl istiyorsan.
Tamam. Ee, benim adım Muhammed Çağrı Ayva. Ben yirmi iki yaşındayım. Otizmliyim. Ay ben vallahi çok duygulandım.
Ben öyle kolay ağlamam ama bazı konuklarım böyle ağladığında onlarla beraber otomatikman böyle bir kendimi bırakasım geliyor.
Yok yok siz ağlamayın. Siz hep mutlu olun, huzurlu olun inşallah. Ee, ben size konumu anlatayım kimsenin vaktini almadan. Benim annem ve iki tane kardeşim kayıp. Ee, Elif Su Güce, Muhammed Eymen Güce. Ee, benim annemle babam on on bir senedir ayrılar. Ee, ben çok aile sevgisi göremedim yani. Ee, annemi ve babamla işte hani birlikte sırayla yaşadım. Ee, benim annem bipolar hastası. Ben otizmliyim. Ee, işte yani öyle hani şeyler işte yani annem kayıp, kardeşim kayıp. Hani onun bulunmasını istiyorum. Bu sürekli kaçıyor böyle, kayboluyor. Yani çok sıkıntılar yaşadı. Gizli kararı var hakkında. Öyle yani hani siz sorun. Var soracağım.
Soracağım. Sakin ol. Niyetli misin?
Ha, değilim.
Değilsin. Ee, bu arada su da getirebiliriz. İstersen su da içebilirsin.
Olur.
Tamam mı?
Tamam.
Kendini rahatlatmak için. Ee, bir senin hikayen var. Ee, Çağrı mı diyeyim, Muhammed mi diyeyim, Muhammed Çağrı mı diyeyim?
Çağrı'yı kullanıyor.
Nasıl hitap etmemi istersin?
E, Çağrı'yı kullanıyor.
He?
Çağrı'yı kullanıyor.
Çağrı'yı kullanıyorsun. yirmi iki yaşındasın. Aslında bakma küçüksün de.
Hı hı.
Ee, ama hayatla ilgili bazı sorumlulukları almak zorunda kalmışsın.
Evet doğru.
Ee, ne annenle yaşıyorsun ne babanla.
Hı hı. Evet.
Tek başına mı yaşıyorsun?
Hı hı. Engelli maaşımla idare ediyorum. Ee, bana e, sivil...
Kimin yanında kalıyorsun peki?
Tek yaşıyorum. E, sivil toplum kuruluşları yardım ediyor.
Hı hı.
Kiramı babam ödüyor, Allah razı olsun. Ona da buradan sevgilerimi sunuyor.
Yani babandan da bir hayırsever gibi bahsediyorsun. Normalde olması gereken sorumluluk bu.
E, yani evet.
Peki.
Destek oluyor yani. Ama hani ben onunla yaşamıyorum hani. Ama ben tek yaşıyorum.
Onunla yaşamıyorsun.
Tek yaşamak daha iyi. Ayaklarımın üstünde durmak daha iyi. Zaten yarın bir gün Allah korusun ailem vefat ettiğinde yine tek kalacağım. Ha şimdi kalmış ama o zamanlar.
En azından geleceğe kendini hazırlıyorsun.
Evet, hazırlıyorum çok şükür. İmam Hatip Lisesi mezunuyum.
Ee, annen İmam Hatip Lisesi'nden mezunsun.
Evet.
Ee, annen kaç yaşında?
Ee, bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, on bir Şubat.
on bir Şubat.
O kadar hesap yapamıyorum yani.
Yok, hesap yapmana gerek yok. E, aramızda bir yaşta varmış. Benden bir yaşta büyükmüş. Annenin de bipolar olduğunu söyledim.
Evet, doğru.
Ee, annenin e, başka bir birliktelikten dünyaya gelmiş yedi ve altı yaşlarında iki kardeşin de var.
İki tane kardeşim var.
Annen onlarla beraber yaşıyor.
Aynen. Evet.
Senin babandan tek çocuk sensin.
Benim. Evet.
Ee, ama babanın birlikte, pardon annenin birlikte olduğu Bilal Guci diye biri varmış. O vefat etmiş.
Doğru. iki bin yirmide.
Ee, oradaki kardeşlerinle yaşıyor. O vefat ettikten sonra artık tek yaşamaya başlıyor.
Aynen.
Ee, tam kayıp tarihini sana ekip arkadaşlarım sorduğunda demişsin ki yirmi ya da yirmi bir Mart e, olabilir.
Aynen, geçen haftalarda telefon hattını kapattırdı.
Geçen haftalarda o gün ne olduğunu bir anlatır mısın? Anneni son gördüğün günü, nerede gördün, nasıl gördün?
Ben son gördüğüm gün e, Uşak'ta dört yıl sosyal tesislerde yemek yedik. Sonra seçim aracına bindik. Onu Cumhuriyet Karakolu'na bıraktırdım. İşte karakola gitmeden işte yanımdan böyle makas aldı işte.
Anneni o gün e, karakola götürüyorsun. Siz şimdi normalde nerede yaşıyorsunuz?
Aha, evet. Uşak'ta.
Uşak'ta, merkezde.
Evet. Aynen.
E, annen karakola o gün niye gidiyor?
Onu demedim yani.
Söylemedi. Benim karakolda bir işim var dedi.
Söylemedim. Evet.
Onu halledeceğim, sen bıraktın onu.
Aynen.
Anneni son gördüğün gün o gün mü?
O gün.
Yanağımdan makas aldı dedin.
Evet.
Hep yapmadığı bir şey mi?
Yani e, bayağıdır yapmıyordu. Hani öyle.
Ee, ondan sonra anneni e, görememen ya da ona ulaşamaman nasıl gerçekleşti?
Yani e, telefonunu aradım. Hattı kapalıydı. E, zaten evden de taşınmış.
Hı hı.
Yani eşyaları yok. Bana eşyalarımı satacağım demişti. E, ama herkese farklı şeyler dedi.
Hı hı. Kimlere neler söylemiş?
E, Saniye diye bir teyzesi var annemin. Ona şey demiş. Teyze demiş. Ben buradan bıktım, e, gideceğim, bunalımdayım demiş.
Hı hı.
Gülşah diye bir var. Onu da demiş ki bana Nazilli Söke Kuşadası'ndan ev bak demiş.
Hı hı.
Yani böyle tarz şey.
Sana ne dedi?
Bana işte eşyalarımı satacağım ben falan. Ben sığınma evine gideceğim dedi.
Yani ben buralardan bunu aldım, ben artık gidiyorum. Kendime yeni bir yerde yeni bir hayat kuracağım.
Bunu bunu Saniye teyzesine demiş.
Tamam, Saniye teyzeye diyor ki ben gidiyorum.
Aynen.
Gülşah diyor ki Aydın Söke'den bana bir kiralık ev bulun, ben artık orada yaşayacağım.
Evet. Aynen. Doğru.
Sana da eşyalarını satacağını söylüyor ve o yirmi yirmi bir Mart tarihinde karakola gidip döndükten sonra zaten ortadan kayboluyor.
Doğru. Evet. Aynen öyle.
Annenin çocuklarla yani kardeşlerinle kaldığı eve gittin mi?
Aha, gittim. E, yani ev yok hani hani kapıya bastım.
Gittin.
Hani açan yok hani taşınmış.
Hı hı.
Bakkala sordum, bakkal gitti dedi. Eşyaları kamyon yükledi dedi. İki kere yüklemiş hatta kamyon.
Taşındı gitti. Peki şimdi annem bunu almış olabilir.
Hı hı.
Uşak'tan, yaşadığı yerden, kendine başka bir şehirde yeni bir hayat kuruyor olabilir. Bu çok normal bir şey.
Hı hı. Evet, doğru.
Ama şunu yapar. Senin orada kurulu bir düzenin var ya, ya oğlum ben bundan sonra işte şu şehirde kardeşlerinle yaşayacağım. Adresim de bu olacak. Sen arada çık gel.
Yine telefonlaşalım. Ee, sana bilgi verir. Ama sana bile bilgi vermeden annem bir anda ortadan kayboluyor.
Evet, doğru. Aynen. Bunu daha önce de yapıyordu hep ama iki üç ay sonra çıkıyordu illa evde geç de olsa.
Ee, peki e, şimdi iki sürekli kardeşlerinle mi kaçıyor?
Hı hı. Evet.
Yani iki üç ay ortada olmuyor.
Aynen olmuyor.
Sonra hiçbir şey yokmuş gibi dönüyor.
Doğru.
Okula gitmiyorlar mı kardeşlerin?
Ay, siz mi sordunuz?
Buradan geldi soru.
Ha, çok
Hı.
Okula gitmiyorlar mı kardeşlerin?
özür dilerim. Ee, birinci sınıfa başladılar bu sene. Ee, evet.
Başladılar ama okula gidemiyorlar.
Yani hayır.
E, şu an için gitmiyorlar. Okulu aradım, hani yoklar dedi, alındı dedi. Ama bu bilgi ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu bilmiyorum.
Yok Muhammed, okullar Eylül'de açıldı ya.
Hı hı.
Şimdi mesela diyelim ki annen Ekim'de de kaçtı. Çocuklar Eylül'de okula gittiler Uşak'ta. E, Ekim oldu, annen ortadan kayboldu, kardeşlerin okula gitmiyor. Annen tekrar Aralık'ta ortaya çıktı.
Ha, doğru.
E, yine çocuklar okula gidiyorlar. Sonra annen gene kayboldu.
Evet, doğru.
Çocuklar bu durumda birinci sınıfa düzgün devam edemediler.
Aynen, edemediler, doğru.
Nereye gidiyor bu kısa süreli kaçışlarda ve gidişlerde?
Başka şehire taşınıyor yani. Çok o kadar bilmiyorum, bana demiyor.
Bilmiyorsun. Annenin maddi geliri var mı?
Ee, annesinden ölüm maaşı alıyor. Bir de Elif ve Eymen'den e, şey alıyor.
Hı hı.
Yetim maaşı.
Yetim maaşı alıyor.
Evet.
Şimdi e, Bilal Bey, annenin daha önceki erkek arkadaşı, dini nikahlı eşi, imam nikahlı eşi.
Hı hı. Ee, İmam nikahlı eşi, evet.
E, onunla da ilgili bilgiler vermişsin. Çok şiddet uygulamış annene ve vefat etmiş.
Hı hı. Evet, doğru. Annem kadın sığınmada kaldı hatta.
Hı hı. E, o vefat etmiş. Annen sonra hayatını birine aldı mı? Yani böyle yerleşik...
Uşak'ta Erkan diye bir sevgilisi vardı.
Kim?
Erkan.
Erkan. Hı.
O da cezaevinde zaten bayağıdır.
Şu anda cezaevinde.
Evet.
Onu da görmüyorsunuz, o da yok.
Aynen.
Kayıplara karıştı.
Evet.
Annenin e, başına bir şey geldiğinden, kardeşlerin başına bir şey geldiğinden şüpheleniyor musun?
Şüpheleniyorum yani, korkuyorum. Aha, korkuyorum.
Niye?
Yani sonuçta hani bipolar hastası. Hani yaşadığı sıkıntılar da zor.
Hı hı.
E, Adli tıp raporunda onarılamayan hasarlar yazıyordu.
Daha önceki ilişkiden, şiddetten onarılamayan hasarlar.
Evet, Bilal'den. Aynen.
Annemin gizlilik kararı var dedin.
Evet, var.
Kime karşı?
Ee, Bilal'e de vardı. Bilal'in eşine, çocuklarına da vardı.
Ha, ondan dolayı bir gizlilik kararı vardı.
Aynen.
Şu anda hayatında olan biri yine anneni mağdur edip acaba o annene ulaşamasın diye mi bir gizlilik kararı çıktı diye hani merak etmedim de değil. Peki sevgili seyirciler, Burçin Kayar telefon attığında aynı zamanda Elif Su Guci ve Muhammed Eymen Guci'yi e, arıyoruz. yirmi iki yaşındaki otizmli Muhammed Çağrı bizimle beraber Uşak'ta yaşamış olduğu evden annenin habersiz bir şekilde e, bulunduğu şehri terk ettiğini ve başına bir şey geldiğinden e, şüphelendiğini iddia ediyor. Hem Uşaklı seyircilerimize hem de Burçin Kayar'ı tanıyanların bilgi ve ihbarları bizim için çok kıymetli olacak. Senin hayatına dönmek istiyorum. E, bugün buraya anneni aramaya e, geldiğine göre e, annenle kuvvetli bir ilişkiniz olmalı, öyle mi?
Evet, doğru. Yani annemi seviyorum çünkü. Erkek çocukların annesine düşkün olur. Sizin de çocuklarınız var. Allah bağışlasın.
Evet.
Onlar da Fenerbahçeli. İnşallah Fenerbahçe'de şampiyon olur.
Ay, <laughs> hadi sen söylüyorsan olsun.
Fenerbahçe'de şampiyon olsun. Ee, biri de Beşiktaşlı ama.
Ee, biliyorum eşiniz. O da çok kıymetli.
Yok, Ali abim Fenerbahçeli, büyük Fenerbahçeli, küçük Beşiktaşlı, ben Beşiktaşlıyım.
Ha. Anladım. Ay öz, özür dilerim. Çok iyi takip edememişim.
Özür dileme hayatım, biz evde şeyi sağladık. Dengeyi sağladık.
Anladım.
Sen o kadar güzel söyledin ki hangi takımın şampiyon olması gerektiğini, hiç üzerine hiç herhangi bir cümlede kurmayacağım. Sen anneni seversin.
Evet severim.
Annen sana gereken ilgiyi, sevgiyi, şefkati gösterir mi?
Ha, eskiden gösteride yaşadığım zamanlar. Ama ben büyüdükçe Elif Eymen oldukça çok göstermedi yani olmadı.
Bu da hayatındaki son altı yedi yılı gösteriyor.
Yani e, gibi gibi evet.
E ama o zaman da sen çok küçüksün. Bugün yirmi iki yaşındasın. O zamanlarda daha hani on dört on beş yaşlarında bir delikanlısın.
Evet. Doğru.
Ee, annenle yaşamış olduğun güzel günleri hep hafızanda canlandırıyor musun tekrar tekrar?
E, hep bana <laughs> evet. Yani ara sıra bana dualar ezberletti işte. Sonra işte yemekler falan yapardık. Öyle yani.
Ee, tek başınayken yemeklerini kim yapıyor?
E, ben yapıyorum. Makarna yapıyorum. Hazır çorba yapıyorum. Yumurta yapıyorum. Öyle.
Gayet e, yani kendi karnını doyurabilecek şekilde.
Hı hı. Evet doyurabiliyorum.
Annen evine gelir mi, kardeşlerini getirir mi?
E, eski evlerime gelmişti. Ben birkaç kere ev değiştirdim. Gelmişti. Ara sıra.
Gelmiş. Sık sık sen mi anneni görmeye gidiyorsun?
Hı hı, evet.
E, kardeşlerinle ilişkin nasıl?
Yani seviyorum yani. İyiler yani. Hani biraz benden küçükler ama iyiler yani.
E, İletişim kurabilmeniz çok zor.
Seviyorum. Evet. Evet. Doğru.
E, sadece hayatımızda, ailemizle ilgili iyi zamanlar olmuyor. Bazen e, bizi çok etkileyen olumsuz zamanlar da olabiliyor.
Evet doğru.
E, annenin bazı durumlarda sana düşman olduğunu iddia etmişsin.
Evet doğru.
Niye?
Ee, bir zamanlar kötü bir şeyler yapıyordu o yüzden. Ben de bunu polise söylemiştim.
Kötü bir alışkanlığı mı vardı?
Ee, vardı evet.
Kötü alışkanlığını polise ihbar ettin.
Hı hı. Evet.
Polis baskın mı yaptı?
Aynen.
Sen doğru olanı yapmışsın ama.
E, ben adaleti seviyorum. Adalet mülkün temelidir. Yani anne de olsa baba da olsa yani e, herkes doğruyu söylemeli.
Herkes dünyada yaşayan, yeryüzünde yaşayan herkes senin gibi kendi menfaat ve çıkarlarını değil de e, doğruyu ve adil olanı savunursa zaten hiç kimse kötülük yapmaz.
Evet. Doğru.
Kötülük yapmaktan korkar.
Evet doğru.
Yani sen annenin yasa dışı bir iş yaptığını görüyorsun, şahit oluyorsun ve e, bunu e, buradaki adaletin sağlanması, onun kurtulması ve yapmaması için polise şikayet ediyorsun.
Doğru. Evet doğru.
Yani imkanların, mua- Çağrı, e, beni çok duygulandırdın.
Nasıl yaşıyorsun? Heh.
Ekran başında senin gibi rahatsızlığı olan tüm çocuklara da umut vaat ediyorsun bence. Özel eğitim almış, aile yok ama İmam Hatip mezunu.
Evet.
Kendi başına bu halde tek başına ayaklarının üzerinde dur- durabilen bir evlat. Bir de kardeşlere de kol kanat germeye çalışıyorsun.
Evet.
Anneyi toparlamaya çalışıyorsun.
Yani bu duygular böyle aile içerisinde sağlıklı olan çocuklara bile bazı aileler geçiremiyor. Yani o yüzden seni böyle gıptayla izliyoruz.
Doğru. Teşekkür ederim.
Ya o zaman bunlar genetik mi yoksa sonradan çevresel faktörlerle mi elde ediliyor?
Allah razı olsun.
İnsan düşünemiyor. Muhammed e, bir hani engelli maaşım var ama onun haricinde ya ben de günü boş geçirmeyeyim bir şeyler yapayım dediğim bir iş alanın var mı gittiğin düzenli?
Hı hı, evet, çok şükür. E, düğünlerde davul çalıyorum.
Davul mu çalıyorsun?
Evet.
Bravo.
Öyle yani.
Sık sık gider misin düğünlere?
Evet, gidiyorum. Eğer burada davul varsa davul şov yapabilirim bugün falan eğer isterseniz.
Ne zaman davul şovu oluyor? Ben şimdi normalde bizim programımızda biliyorsun.
Anladım.
Yani ne davul şovu olabiliyor, ne şarkı söylenebiliyor.
Anladım. Anladım.
Ama anneni bulur, anneni kavuşturursam.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, davulumuz var değil mi? Görüntü var. Ben ama canlı yayında o davulu Muhammed'e vereceğim. Davulla zurnayla buradan uğurlayacağım.
Allah razı olsun.
Ama önce sorunumuzu çözelim.
Tamam.
Senin buraya gelme amacın, benden yardım ve destek isteme amacın, annem Burçin Kayar ve iki kardeşinin, altı ve yedi yaşındaki iki kardeşinin,
Hı hı. Evet. Hani bulunmasa iyiler mi kötüler mi? Yani bunun bulunması, öğrenilmesi yani.
şunu da öğrenmek istiyorum. Annem bu gidişte sana niye haber vermedi? Seni niye yani şüpheye düşürecek, merakta bırakacak şekilde davrandı?
Haber vermemesinin sebebi yani hani bence eskiden olanlardan dolayı yani ona hep polise söyledim diye. Bana güvenmemesi bence.
Kaç yıl oldu? Çok olmuştur.
Yani evet.
Ama sen yine gidip geliyorsun. Annen karakola giderken Muhammed beni karakola götür diyor mu?
Doğru.
Diyor.
Yani hani dedi rica etti.
Yani bence değil, başka bir şey olmalı sebebi.
O zaman bilmiyorum yani ne olabilir.
Evet, önce e, yani amacımızın dışına çıkmadan Burçin Kayar'ı ve kardeşlerini bulup nerede, nasıl ve yeniden bir hayata mı başladı? Yoksa e, Gucci soyadını taşıyan e, bu çocukların e, eşiyle, resmi nikahlı eşiyle aralarında bir problem mi var? Bu problemden dolayı Burçin'in ve çocukların başına bir şey mi geldi? Bu soruların cevabını buluyor olmamız lazım. Uşaklı seyircilerimize buradan çağrıda bulunuyoruz. Bir de bir görüntü varmış. Bu e, davul çaldığın düğünlerde, bir onu da ekrana getirelim.
Kaldı da darılda gücü kaldı. Bir baktım acı kaldı, darılda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller.
Bu arada sanırım Uşak'ta böyle davul konusunda bilinen birisin.
Evet.
Şimdi Derya'ya da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ee, Derya Uluğ Uşak konseri yapıyor.
Aynen. Açık Hava Tiyatrosu'nda.
Orada seni Açık Hava Tiyatrosu'na sahneye davet ediyor.
Aynen.
Şahane olmuş. Diğeri de Tuğçe Kandemir.
Kandemir. Evet.
Vallahi çok güzel. Demek ki müziği
Ben bir de bir şey demek istiyorum kızmasanız. Birkaç kişiye selam yollamak istiyorum da.
istediğin herkese selam söyleyebilirsin.
Tamam. Ben buradan Tekin'e, sonra Necip Musavi, Mustafa Musavi'ye, Nefise Musavi'ye, Musavi ailesine, taksici İsa abiye, görme engelli peçeteci Ramazan Çiçeğe, babama sevgiler saygılar yolluyor.
Ben de saymış olduğun tüm bu isimlere sevgilerimi gönderiyorum. Oradaki Otizm Derneği ile aktif bir şekilde bir aradasın.
Hı hı, evet. Hı hı.
Sana destek de oluyorlar.
Evet ama bizim dernek binamız yok maalesef.
Hmm.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.